Evet sevgili gençler, gazların su üzerinde toplanmasıyla devam ediyoruz. Bizim kapalı bir kabımız var. İçerisinde bulunan sıvı var, su. Ne yapacak? Ortamda su her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleştirir. Bu yüzden buhar olacak içerisinde kabın. Buhar olduğu için bu buhar ne yapar? Basınç uygular. Bir de X gazımız var. Ortam içerisinde herhangi bir gaz, tepkime vermeyen, suyla tepkime vermeyen gaz olarak bildirilir size zaten bu. Ben buradaki toplam basıncın ne olduğunu söylerim. Ortamdaki X'in yapmış olduğu basınçla suyun yapmış olduğu buhar basıncı değer olacak. Size hangi sıcaklıkta ne kadar basınç yapar su sorularda bildirilir. Ama önemli olan şu alttaki tablo. Yoruma dayalı sorular daha çok çıkabiliyor çünkü. Piston aşağı itilirse, benim kabım sabit hacimli değil de pistonlu bir kap olursa. Şurada yine suyumuz var. X gazı ve suyun yapmış olduğu buhar basıncı var. Şimdi ben burada buhar basıncı nasıl değişir dersem, su evet her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleştiriyor. Ama sıcaklığı sabit olduğunda ortamdaki buhar basıncı sadece sıcaklığa bağlı değiştiğinden sıcaklık sabitse değişmez diyoruz. Daha sonra su miktarını, sıvı miktarını sormuş. Benim pistonlu bir kabım var. Aşağıya doğru itiyorum ben bunu. Aşağıya doğru ittiğimde 2V'den V hacmine geldiğini ifade edersem, ortamdaki su buharı ne yapacak? Aşağıya doğru itilecek. Ben bunu aşağı doğru ittiğimde ne yapar? Su buharı aşağıya itilir. Şöyle düşünelim şimdi. Şurada tekrar çiziyorum. Bunlar su buharlarım. Su yüzeyine yaklaştı. Buradaki su tanecikleri, su molekülleri ne diyecek? Siz bizdensiniz, buraya gelin. Oldukça yüzeyine yaklaştığında direkt su ne yapar? Buharları tutar, kendi içine çekmeye çalışır. Bu yüzden ortamdaki sıvı miktarı artarken buhar miktarı azalır. Buharı ne yapıyoruz? Sıvının üzerine doğru gönderiyoruz. Sonra sıvıya dönüşme gerçekleştiriyor basınç etkisi altında. Birim hacimdeki buhar miktarı desem ki 2V'de 2 mol buhar vardı ortamda. V kadar olduğunda hacim ne olacak? Ortamdaki buhar sıvılaştı. Sıvılaştığı için buhar miktarı azaldı. Ne kadar hacim inerse o kadar da madde miktarı azalacak. 1 mole indi. Birim hacimdeki durum değişti mi? 2V'de 2 mol iken V'de 1 mol var. Oran değişmez diyoruz.
X gazının kısmi basıncı. Şimdi ben burada pistonu aşağıya doğru ittiğime göre P toplam eşittir Px artı PH2O dedik. Suyun yapmış olduğu buhar basıncı değişmedi. Ben pistonu aşağıya doğru ittiğim için ortamdaki bulunan içerisindeki basınç ne olur? Artar. Toplam basınç artar. Toplam basınç su değişmiyorsa kim tarafından da artacak? Px tarafından da artacak. X'in kendi kısmi basıncı da artar. Toplam basınç da artar diyoruz. Burası tamamdır umarım. Şimdi geldim piston yukarı çekilirse. Bakın etkiyi tam tersi yapıyorum. Bu sefer pistonu yukarı doğru çektim. Pistonu yukarı doğru çektiğimde buhar basıncı yine değişmez diyorum. Neden? Sıcaklık sabit. Sıcaklık da değişiyor sadece buhar basıncı. Sıvı miktarı. Bu sefer ben pistonu yukarı çektiğim için piston burada. Daha fazla alan oluştu mu? Su molekülleri diyecek ki daha çok buharlaşabileceğimiz kısım var. Gelin buharlaşalım. Buharlaştığı için sıvı miktarı azalırken buhar miktarı artar. Ama başlangıçtaki hacmimiz V kadarken 2V'ye çıkmış oldu pistonu yukarı çektiğimde. Ortamda da 1 mol buhar varken 2 mole çıktı. Yine ne oldu? Birim hacimdeki buhar miktarım değişmedi. Ben yukarı çektiğim için ortamdaki gazların toplam basıncı ne olur? Azalır. Neden? Hacim artarsa basınç azalır. Ters orantı. Ortamdaki toplam basınç azaldığına göre ve suyun basıncı sabit olduğuna göre X ne olur? Evet, X de azalır arkadaşlar. X azalır, toplam basınç azalır ifadesini kullanıyoruz. Buraya kadar ifadeler pistonu yukarı ve aşağıya ittiğimize çektiğimizdeki ifadelerdi. Şimdi sıcaklığı değiştireceğiz. Şunları bir silelim. Şimdi bana demiş ki pardon, sıcaklık artırılırsa V sabit diye ifade ediyor. V sabit demek ne demek? Sabit hacimli bir kabımız var bu sefer. İçerisinde suyumuz var, su buharı var, X gazı var.
Şimdi ben bu sefer ortamda neyi artırıyorum? Sıcaklığı artırıyorum. Sıcaklığı artırırsam bu kapalı bir kap. Sıcaklık neye etkiler? Taneciklerin kinetik enerjisini etkiler. Kinetik enerji artar. Kinetik enerji neyi etkiler? Basıncı etkiler, basınç artar. Bakın ortamdaki basıncın direkt arttığını zaten söyleyebiliyoruz değil mi? Bu basınç P toplam eşittir Px artı PH2O eşit. Bu ortam içerisinde bakıyorum buhar basıncı. En başta söyledim. Buhar basıncı neyle alakalı? Sıcaklıkla alakalı. Sıcaklığı artırıyorsam su daha fazla buharlaşır, daha fazla buhar basıncı yapar. Ortamdaki sıcaklık arttığı için su molekülleri ne yapacak? Daha çok buharlaşacaklar. Buharlaştığı için sıvı azalırken buhar miktarımız artar. Benim zaten kapalı bir kabım var. Ortamda başlangıçta 1 mol madde var. V kadar hacimde. Hacim değişmedi V kadarken bu sefer buharlaşma devam etti. Sıcaklığı yükselttiğim için 2 mol madde var. Ne oldu? Hacim değişmedi ama madde miktarımız arttı. Birim hacimdeki buhar miktarı ne yapar? Artar. Başlangıçta söyledik zaten basınç değerimiz ne oluyor? Toplam basınç artıyor. Toplam basınç artarken hem suyun buhar basıncı hem X kısmi gazının buhar basıncı artıyor. Bunların her ikisi de artma gerçekleştiriyor. Çünkü burada X'in de kinetik enerjisi artıyor sıcaklık artırıldığı için ortamda. Bakın burada ilk madde içinde artar demiştik. Buradaki artış miktarı ile buradaki aynı değildi. Çünkü burada buhar basıncı artmadan bir artış vardı. Burada her ikisinde de artış meydana geliyor. Son kısmı ifade edecek olursak sıcaklık arttırılırsa P sabit olduğunda demiş. Şimdi P sabit ne demek? Sabit basınç. Sabit basınç nasıl oluyordu? Pistonlu kap oluyordu. Neden pistonlu kaplarımız sabit basınçlı? Neye sabitlenmiş? Açık hava basıncına sabitlenmiş. P0'a eşittir içerideki basınç değeri. Yine suyumuz var, su buharımız var, X gazımız var. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Tekrardan sıcaklığı artırıyorum. Sıcaklık arttı. Taneciklerin kinetik enerjisi arttı. Kinetik enerji ne yapacak? Basıncı arttıracak. Ama biraz önce söyledim. Sabit basınçlı kap var. Basıncın P0'a eşit olması lazım. O zaman ortamda hacim mi artar? Ne yapacak? Burada hacim artışı gerçekleşecek. Piston yukarı çıkacak.
Buhar basıncı ne olur? Sıcaklığı arttırdım. Buharlaşma artacak, buhar basıncı artar. Su miktarı. Buharlaşma arttığı için su miktarımız azalıyor ve buhar miktarımız artıyor. Birim hacimdeki su buharı miktarı. Şimdi biz toplam basınç nedir diyoruz? P toplam eşittir Px artı PH2O. Toplam basınç değişmedi. P sıfıra eşit olduğu için. H2O'nun basıncı arttı ama suyun buhar basıncı. O zaman X'in kısmi basıncı ne olacak? Azalacak. X'in kısmi basıncı azaldığı için. Burada hem sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerji artacak. X'in ve suyun yapmış olduğu buhar basınçları artıyor ifadesini kullanmam lazımdı. Ama toplam basıncı eşit olması için su buharı artarken X'in değeri ne olacak? Azalacak. X azalır. Su buharı için artar dedik. P toplam değişmez. Şimdi bakın X'in kısmi basıncı az. Hacim çok büyük bir şekilde yukarı çıkmadı. Ama suyun buharlaşması gerçekleşti. Şöyle düşünün. Burada ortamda 1 mol madde buharlaşırken hacim yarım birim artış gerçekleştirdi. O zaman birim hacimdeki buhar miktarımız artar ifadesini kullanmış oluruz. Gazların su üzerinde toplanmasına dair yorumlamalarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Anlaşılmayan bir kısım varsa mutlaka yorumlara ekleyin. Daha sonraki videolarda ya da Instagram hesabımızda anlaşılmayan kısımları tekrar ifade ederiz. Şimdi gerçek gazları da anlatacağım. Faz diyagramlarını da anlatacağım. Sonra su üzerinde toplanmalarla ilgili sorularımıza geçeceğim. Gerçek gazlar nedir dediğimizde doğadaki tüm gazlar aslında gerçek gazlardır. İdeal gazlar neydi? Bir varsayımdı. Peki gerçek gazlar hangi koşullarda ideale yaklaşıyorlar arkadaşlar? Ortamda yüksek sıcaklık bulunacak. Neden? Sıcaklık yüksek olunca taneciklerin kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjisi artan tanecikler sürekli hareket halindedir, birbirinden daha uzak bulunurlar. Birbirinden ne kadar uzak olurlarsa ideale o kadar yakındırlar diyebilirsiniz. Düşük basınç olursa da birbirinden o kadar uzak bulunacaklar. Sıkıştırmıyorum çünkü gazları. Düşük basınç olacak. Küçük molekül kütleleri olursa molekül kütlesi ne kadar küçük olursa birbirinden uzaklığı o kadar fazla olur. Mesela şu iki molekülü düşünün. Molekülleri büyük olduğu için birbirine yaklaşıyor. Ama iki küçük molekül, molekülleri küçük oldukça, molekül kütlesi küçüldükçe ne yapar? Daha uzak durur ve ideale yaklaşır diyoruz. Apolar taneciklere sahip olma. Ben evet uzak dursunlar istiyorum ama birbirinden de etkilenmesinler. O zaman bunlar arasında en zayıf etkileşim türünün olmasını bekliyorum. Yani London kuvvetleri. London kuvvetleri de apolar tanecikler içerisinde gerçekleşiyordu. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi London kuvvetini oluşturuyordu.
Bakın aşağıda bir sıcaklık grafiği var. İdeal gaza ne zaman yaklaşıyor? Yüksek sıcaklık olduğunda dedik. 1000 Kelvin olduğunda ne yapmış? İdeale yaklaşmış. Ama 200 Kelvin değerinde idealden sapma gözlemlenmiş, idealden uzaklaşmış diyoruz. 1 mol metan için sapması gösterilmiş. Faz diyagramları, Joule-Thomson olayı, soğutucu akışkanlar nelerdir? Şimdi faz diyagramları, burada görmüş olduğumuz faz diyagramı neyin faz diyagramı dersek, suyun faz diyagramı. Nereden anladık? AC eğrisinden. AC eğrisi sola doğru olduğunda suyun faz diyagramıdır. Diğer moleküllerde nedir? Biraz daha sağa doğrudur. Öyle ifade edilir diğer maddeler için. Şimdi burada bizim faz diyagramımızda katı, sıvı, buhar dengesi var. AD eğrisi katı ile buhar arasındaki geçişleri gösterir. Nedir AD eğrisi? Katıdan buhara geçme hali ya da buhardan katıya geçme hali olan süblimleşme kırağılaşma eğrisidir. AC eğrimiz nedir? Erime donma eğrisi. Buradaki AB eğrisi ise buharlaşma yoğunlaşma eğrisi olarak ifade edilir. B noktası bizim için kritik sıcaklık değeridir. B noktası neden kritik sıcaklık değeri? Ortamda bir madde B noktasını geçerse, mesela burada 374.3 sıcaklık değerini geçerse artık buhar formundan gaz formuna geçmiş olur. Ve bakın biz şurada bir nokta alsak ne yapıyorum? Buharken ben bunun basıncını arttırdığımda doğrudan sıvıya geçiş gerçekleştirebiliyorum. Ya da sıcaklığını değiştirdiğimde ne yapıyorum? Katıya geçiş gerçekleştirebiliyorum. Ama gaz tanecikleri için basınç etkisiyle, sadece basınç etkisiyle sıvılaştırmak mümkün değildir. Hem basınç hem sıcaklık değişimi gibi unsurları değiştirmemiz gerekir. B noktası bu yüzden kritik sıcaklıktır. Gaz halinin bulunduğu kısımdır deriz. Burada kritik sıcaklıkla ilgili bir ifade Joule-Thomson olayından sonra söyleyeyim. Joule-Thomson olayı buzdolapları, klimaların çalışma prensiplerini oluşturuyor. Benim burada gazlarım var. Bu gazlar basınç etkisiyle küçük bir delikten itiliyor. Küçük bir delikten itilen gaz ne olur? Birden sıkıştığı için ortamda ısınma gerçekleştirir. Daha sonra tekrar büyük bir alanda genleşme sağlıyor. Genleşme sağladığında birden büyük bir alana çıktığı için kinetik enerjisi azalıyor.
Kinetik enerji azaldı. Kinetik enerjisini arttırmak, öz ısısını arttırmak istiyor. Öz ısısını arttırmak için ortam sıcaklığını kullanır. Ortam sıcaklığını alır, kendi ısısını artırır hareketlerine devam edebilmek için. Bakın T2 sıcaklığı ne olmuş? Termometrede azalmış. Çünkü ortamdaki tanecikler ne yaptı? Sıcaklığı aldı. Bu sayede de ortamın içerisini ne yapmış olur? Soğutmuş olur diyoruz. Buzdolaplarının arkasında şöyle teller, ızgaralar vardır diye ifade ediyoruz. Bu teller, ızgaralar içerisinde soğutucu akışkanlar yer alır. Freon, pron gibi gazlar kullanılıyor bunlar için. Soğutucu akışkan olarak kullanılan gazların kritik sıcaklık değeri yüksek, kaynama noktası değeri ise düşük olması lazım. Bu ara değerde kalacak ki soğutucu akışkan olarak kullanılabilsin. Buradan gönderilen gaz küçük bir delikten geçip ısınma gerçekleştiriyor. Tekrar büyük bir alana geldiğinde ne yapıyor dedik? Kinetik enerjisini kaybediyor. Ortamda birden genleşme sağladığı için daha sonra öz ısısını yükseltmek amaçlı ortamın sıcaklığını düşürüyor. Ortamdan ısı alıyor diyoruz. Bu sayede de soğuma etkisini gerçekleştiriyor. Elinize üflediğinizde bir ağzınızı böyle yayarak üfleyin. Bir de dudaklarınızı büzüştürerek üfleyin. Ağzınızı yaydığınızda böyle hah diye üflediğinizde sıcak hava üflemiş olursunuz. Ama dudağınızı büzüştürerek üflediğinizde küçük bir delikten açığa çıkacağı için ne yaparsınız? Soğuk hava üflemiş olursunuz. Aslında birden genleşen gaz ortamdaki ısıyı aldığı için biz onu soğuk olarak algılıyoruz diyebiliriz. Gazlarla ilgili söylememiz gereken kısımları söyledik. Bunlarla ilgili sorularla devam ediyoruz. Evet gençler, gazların su üzerinde toplanmasından soru çözüyoruz. Şimdi bize bir sistem verilmiş. Su var içerisinde, su buharı ve metan gazı ortamda bulunuyor. İdeal pistonlu bir kap içerisinde. Aynı sıcaklıkta piston aşağı doğru itilerek gaz fazının hacmi yarıya düşürüldüğünde hangisi yanlış olur demiş. Şimdi benim 2V kadar bir hacmim olsun. V'ye indiriyorum ben burada hacmi. Hacim azaldığı için basıncın ne olması lazım dedik? Artması lazım. Biraz önceki tablodan buradaki ifadeyi kullanabilirsiniz. Daha sonra basınç artıyorsa P toplam neye eşitti? Ortamdaki CH4 burada metan gazı kullanmış. Bunun basıncı ile suyun yapmış olduğu buhar basıncına eşit. Bana diyor ki H2O sıvısı miktarı artar. Ben hacmi aşağıya indirdiğim için pistonu hacim azaldı. Ortamdaki buhar su yüzeyine yaklaştı. Su buharı tutarak sen bizdensin dedi, kendisine çekti. Ne yapar? Sıvı miktarı artar. Birim hacimdeki su buharı molekül sayısı değişmez. Çünkü neydi? 2V'de 2 mol madde varsa V'de ise ne kadar? 1 mol madde vardır şeklinde ifade ediyoruz.
CH4 gazının, metan gazının kısmi basıncı artar. Biz burada toplam basıncın arttığını söyledik. Bize bir sıcaklık değişiminden bahsetti mi? Hayır. O zaman suyun basınç değeri sabit. Ne yaptı? CH4 metan gazının da kısmi basıncı artar diyoruz. Sistemdeki toplam gaz basıncı iki katına çıkar mı? 2V'den V'ye indirdik ama P toplam iki katına çıkmaz. Çünkü PH2O ortamda sabit kaldı. Sadece CH4 metanın kısmi basıncı arttı. Bu ifade yanlış olur. Su buhar miktarı azalır. Zaten burada söyledik. Ne yapıyor? Ortamda sıvı miktarı arttığı için buhar miktarı azalır diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Şimdi bir başka sorumuz daha var. Bize ne vermiş? Şekildeki sürtünmesiz pistonlu kapta 25 derecede bir miktar su üzerinde neon gazı toplanmış, sistemin basıncı 790 mm civa. Kaba aynı sıcaklıkta 2 mol hidrojen gazı ekliyoruz ve piston itilerek A noktasından son durumda A noktasına getirilirse B'den A'ya getiriyoruz. Son durumda kaptaki toplam gaz basıncı kaç santimetre civa olur? Şimdi bize başlangıçtaki basıncın 790 olduğunu söylemiş değil mi? Peki P toplam başlangıçta neye eşit? Ortamdaki neon ile kap içerisindeki su buharına eşit mi? Burası 790 mm civaysa neonun basıncı ne kadardır? Suyun buhar basıncını bize burada vermiş 30 olarak. O zaman neonun buhar basıncı 760 mm civadır diyebilir miyiz? Sonrasında ne yapıyoruz? Bakın. 1. Geldim. 2 mol hidrojen ekledim. Maddenin mol sayısı arttı. Piston B'deyken A'ya çektim. Hacmi azaldı. PVNRT yapsam. Neden? Birden fazla unsur değiştirildiğinde PVNRT bağıntısını kullanarak ifade edebilirsiniz. Burada birinci durumla ikinci durumu kıyaslarsınız. Gaz basıncında gaz yasalarında ne demiştim? Birinci ve ikinci durum için yazın. Bunların oranı size bütün gaz yasalarını çıkartmış oluyor. Ama birden fazla unsur değiştirildiğinde iki tane PVNRT'yi altına yazdıktan sonra değiştirilen unsurları yerine yazarak da ifadeleri bulabilirsiniz. İlk durumdaki basınç ne kadar? 760 mm civa. Sadece neon var çünkü. Hacim ne kadar? B noktasında olduğu için 2V kadar hacmimiz var. Mol sayısı ne kadar? Sadece neon gazı var. 1 mol. R değerimiz sabit. Sıcaklık ne kadar? 25 derece. Sıcaklık değişimi var mı? Yok. O yüzden buraya da T yazabilirsiniz.
Ya da 25 artı 273'ten değeri de yazabilirsiniz. Fark etmez. Çünkü birbirini sadeleştirecek. İkinci durumdaki basıncımız ne olacak? Bunu bulacağız. P2 diyelim çarpı. Hacim değerimiz ne kadar gençler? Hacim değeri A noktasına getirildiği için V kadar hacmimiz var. Daha sonra mol sayısı 1 mol vardı. Biz ne yaptık? 2 mol daha helyum ekleyerek 3'e çıkartmış olduk. R değerimiz var. T değerimiz var. Bunlar sabit değerler. O zaman buradan V'ler gitti, R'ler gitti, T'ler gitti. P2 değerim neye eşit? 760 çarpı 2 çarpı 3 değerine. 760 çarpı 6'dan değerimiz ne çıkar? 4560 neydi? Milimetre civa. Şimdi 4560 milimetre civa buradaki basınç değerimiz var. Ama bu ne? Neon ve ortama eklenen helyum gazının basıncı. Pardon, helyum değil bu, hidrojen gazı. Hidrojen gazının basıncı. Burada bir de ortamda ne var? Su buhar basıncı var. Su ne kadar basınç uyguluyordu? 25 derecede 30. Bunu da toplarsak 4590 milimetre civa bizim buhar basıncımız var. Şimdi gidip hemen A şıkkını işaretlersek sorumuz yanlış oluyor. Neden? Birimlere her zaman çok dikkat edeceğiz. Bize santimetre civa sorulmuş. Santimetre civa olduğu için 459 santimetre civa olur cevabımız. Biraz kötü yazdım ama umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum. Gençler, faz diyagramlarından da bir soru çözerek bitirmek istiyorum. Yukarıda karbondioksit maddesine ait faz diyagramı verilmiş. Ben biraz önceki grafiklerde ne yapmıştım? AC eğrisi sola doğruydu. Şu şekildeydi. Neden? Suyun grafiği olduğu için. Burada ise karbondioksit vermiş. Su ve birkaç madde dışında tüm maddelerin AC eğrisi bu şekildedir. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Oda koşullarında buhar haldedir. Oda koşulları neydi? 25 derece. 25 dereceye baktığımızda şu aralıkta o zaman buhar halindedir. Doğru. C noktasında 3 fiziksel hali bir arada bulunur. Oda koşullarında neden buhar diyorum? 1 atm basınçta olacak. Şuraya tekabül ettiği için. Sonrasında C noktasında 3 fiziksel hali bir arada bulunur. C noktası maddelerin üçlü noktasıdır. Katı sıvı buhar dengesi kurulur. 3 fiziksel hali bir aradadır. Kritik sıcaklık şuradaki B noktasıydı. Bunu açtığında gaz formuna dönüşüyordu. Baktığımızda sıcaklık 31.2'dir. Doğru.
Basınç arttıkça erime noktası düşer. Erime olayını kim gerçekleştirir? Katılar. Katı bir maddeyi aldığımda bakın yukarıya doğru basıncı artırıyorum. Basınç arttığında bakın AC eğrisi ne? Sağa doğru. O zaman erime noktası nedir? Düşmez, artar. Erime noktası artışı gerçekleşmiş. Su olsaydı erime noktası düşer derdik. Bu ifade yanlış. 5.11 ATM 25 derece. Bakıyorum. Şunları bir sileyim. 5.11 ATM burası. 25 derece şurası. Geldim. Neredeyim? Buhar halinde. Bana diyor ki değerlerinde bulunan akışkana yeterli miktarda basınç uygulanırsa sıvılaşır. Bakın basıncı uyguladım. Arttırdım, basıncı arttırdım. Geldim mi sıvı olduğu yere? Geldim. Burada basınç etkisiyle buhar olduğu için sıvılaştırma yapabiliyorum. Ama gaz olsaydı bana burada deseydi ki 32 derecede. 32 derecede olduğunda gaz formundayken sadece basınçla sıvılaştırma yapamazdık. Gençler bunun arkasından sizlere ne yapıyorum? Bir tane soru bırakıyorum. O soruyu çözüp cevabı yorum olarak eklemenizi istiyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Vitriol Kimya kanalını takip etmeyi, abone olmayı, Instagram kanalını takip etmeyi unutmayın. Kolay gelsin.